Tahsin Tam'ın beş maçlık performansını nasıl buldunuz diye sorduk. Herhangi bir mağlubiyet yok. dört maçta üç galibiyet, bir beraberlik var. O da Muş'la. Adem Çağlayan döneminde oynanan takımlarla Tahsin Hoca döneminde oynanan takımlar biraz güç anlamında farklıydı. Taraftarla bütünleşti, yönetimle bütünleşti, basınla bütünleşti. Yani Tahsin Tam Bursa'nın evladı. Ama burada şunu anladım. Tahsin Hoca, Adem Hoca veya Pablo Martin Batalla antrenmanları açmıyor değil. Bu antrenmanların açılmamasıyla alakalı ben farklı şeyler düşünmeye başladım. Bunun sebebinin ne olduğunu da araştıracağız. Sayın Başkan Enes Çelik de mutlaka e, kurmaylarına soracaktır. Neden biz antrenmanları basına açmıyoruz diye. Hoca herkese cevabı, soruyu, cevabı, her şeyi sahada verecek. iki bin dokuz iki bin on sezonunda taraftarlar arasında, basın arasında, futbolcular arasında, yönetim arasında öyle bir bir birliktelik vardı ki, bakın bunu bizzat yaşayan bir insan olarak söylüyorum size. Hani dışarıdan duyma ya da televizyon ekranlarından izlemedim. Bursaspor'u yine zorlu bir maraton bekliyor ama bu zorlu maratondan yeşil beyaz camia kalkacaktır.